Selam arkadaşlar. Bugün Autocad 2020 üzerinden örnek çizimlerimize devam edeceğiz. Teknik çizimimiz bu. Çizime çapı 152, 38, 19 ve 82 olan çemberleri çizerek başlayalım. 19, 38, 82, 152'ymiş. Sonrasında şu çemberleri çizelim. Çapı 82 olan çember ile yatayda bir çizgi çizeceğim. Kesici noktada çapı 19 olan çember varmış. Yani şunu yapacağım. F8'e bastım. Tekrardan çapa tıkladım. Tam şu kesişim noktasının çapı 19 olan çember var. Çizdim. Daha sonra bunu polar array ile altına olacak şekilde ayarladım ve OK'ye bastım. Şunu Other'dan center olarak ayarlayalım. Rengini de gri yapalım. Tekrar çizime bakıyorum. Şuradaki anahtar kısmını çizelim. 22.8'miş ve genişliği 6'ymış. O enter 22.8 diyorum. Line'e geldim. O enter 3 diyorum. 6'ya genişti. Şöyle uzatalım. Pardon. Ctrl Z dedim. Oraya aldık. Trim sağ klik deyip şuraları şunu da silelim. Sen de silelim. Ne kaldı arkadaşlar çizmediğimiz? Şuradaki kısım kaldı. Tam şu kısım yataylı yaptığı açı 75'miş. O zaman şuradan F8'e basıyorum. Yataylı yaptığı 75 ise ne olur? 180'e tamamlamak için 105 olur değil mi? Şöyle bir çizgi oluşturdum. Line'a geldim tekrardan. Pardon, gelmeye gerek yok. Şuradaki mesafede bize vermiş 19 birimmiş. O enter 19 diyorum. Şimdi line'a geliyorum. Şu açıyı gördünüz. 15 dereceymiş. Şöyle şuradan 15'e yakaladım. İlk olarak ayarladım. Trim sağ klik deyip şöyle yapalım. Şunu aldım. Şunu da aldım. Bunu ve bunu 360 dereceydi ya toplama. Ben burayı ölçmüştüm. Orası 15 dereceydi. Ne olur? 24 tane. Nasıl geldi? Onu hemen şey yapalım. Şöyle yaptım yani arkadaşlar. Şöyle geldim. Tekrar repeat line dedim. Şuradan angle'lara geldim. Geliyorum. Bakın 15 derece. 360'a bölüyorum. 24 çıkıyor. Polar area'ya tıkladım. Items kısmı 24 yapalım. Close area diyelim. Şunu da center olarak ayarladım, rengini yapalım. Gördüğünüz gibi teknik çizimimizi tamamladık. Hatta center mark'tan şunu da işaretleyelim. Home'a geldim. Rengini de ne yaptım? Gördüğünüz gibi teknik çizimimizi tamamladık. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.